Arkadaşlar merhaba, Gaia Tarot'a yeniden sevgiyle hoş geldiniz. Umarım günleriniz sağlıklı, huzurlu, mutlu ve de umutlu geçiyordur. Bugün kolektife yönelik bir açılım yapacağım arkadaşlar. Aklınızdaki kişiye sizinle ilgili sorular soracağım. Anın enerjisini de soracağım. Yani siz bu videoya ne zaman denk gelirseniz an o andır arkadaşlar. Açılım zamansız zamana ve de kolektife yönelik. Yani şu anda sizinle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor, ne planlıyor? Bununla ilgili sorular sorup sizi aydınlatmaya çalışacağım. Ee, başlamadan önce yeni gelen takipçilerimize hoş geldiniz diyorum. Güzel yorumlarınız için de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok tatlı yorumlar var. Sağ olun, var olun ve diyerek açılıma başlıyorum. Önce bir sır kartlarından bir bilinçaltına bakalım. Sizinle ilgili bilinçaltında ne var aklınızdaki kişinin? Beklenilen ve arzulanan her neyse kısa bir zaman içinde gerçekleşmesi, sabırsızlık, zamanı iyi değerlendirememek yüzünden oluşan problemler. Biraz gecikmiş biri var sanki burada arkadaşlar. E, zamanı iyi değerlendirememiş, belki zamanında adımları atamamış, eğer ayrıysanız bir türlü barışma adımları atamamış ya da sizin böyle ilişkinizi bir üst aşamaya taşımakla ilgili bir süreciniz varsa burada hani bunun bir an önce olması ya da bir yüzleşme yaşamanız, bir görüşmeniz gerekiyordur. Bu da gecikmiş olabilir. Şimdi netleştireceğim. Yani şu anda bir sabırsızlık enerjisi içinde beklediği ve arzuladığı bir şey var sizinle ilgili. Bunun bir an önce gerçekleşmesini istiyor. Peki neymiş bakalım bu, soralım. Nedir seni bu kadar sabırsızlandıran? Neyi bekliyorsun sabırsızlıkla sen? Bu kadar sabırsızlıkla beklediğin şey nedir? Bir mahkeme sonucu olabilir ya da bir uyanışa geçmiş olabilir. Evet, devam edelim. Oo, güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Evet, biraz gecikmiş biri var. Bakın burada Tılsım Prensi olduğu için size bazı adımları atmakta gecikmiş biri. Belki ciddi bir teklif, mesela ilişkiyi bir üst aşamaya taşımakla ilgili bir teklif e, ya da küsseniz barışmakla ilgili bir teklif ya da platonikseniz yine başlamakla ilgili bir teklif. Sanki bunu biraz geciktirmiş. E, burada bunun e, uyanışını yaşayan biri, yani mahkemeyle bir şeyleri muhakeme edip bir farkına varmak var. Hani çok geç kaldığını, neyle ilgili bu sabırsızlık? Bakın, geç kaldığı sizinle kupasıyla yeni bir duygusal başlangıç yapmak, belki barışmak ya da hiç başlamadıysanız başlamak ya da ya da dediğim gibi ilişkiyi bir üst aşamaya taşımak. Mesela flört enerjisinden e, ciddi ilişki boyutuna geçmek ya da bir evlilik teklifi gibi niyetler. Yani ben hani geç kaldım. Peki niye geç kalmış acaba? Ona bakalım.
Bak burada affedilmek istiyor arkadaşlar. Neden? Çünkü iyileşmeye yeni gel başlamış. Yeni iyileşiyor. Şöyle söyleyeyim, eee, biraz prens enerjisinde geldiği için hani evlilik konuları ya da ciddi ilişki ya da sizinle ilişkiye başlama konularında ağırdan almış, biraz bu konuyu netleştirmek istemiş ya da ya da hani çekimser, korkak yaklaşmış olabilir, kararsız kalmış olabilir bu konuda. Ama artık bir iyileşme sürecine geçmiş. Burada zaten bir affedilme, yani bir bağışlanma, hani şöyle bir şey hissediyorum ben bu açılımda. Hani çok geç kalmış, hani tam böyle treni kaçırmak üzere olan biri, e, ama bundan kaynaklı üzülen, pişman olan biri. Hani bir affedilme enerjisi, bu kadar gecikmemeliydim. İşte küsseniz mesela barışmak için bu kadar ara vermemeliydim. Ya da platonikseniz sana adım atmak konusunda bu kadar ağır davranmamalıydım gibi e, düşünen, affedilmeyi isteyen biri var burada arkadaşlar ve artık daha bilge, daha olgun geliyor Aziz kartıyla. Hatta Aziz e, biliyorsunuz hani evliliği de temsil eder. Burada hani evlenmek ya da ciddi niyetlerle diyelim, evlenmek şart değil ama ciddi niyetlerle de bir başlangıç yapmak, daha olgun, daha bilerek, daha düşünerek yaklaşmak isteyen biri bu size. Yani bunun acısını çekiyor arkadaşlar. Çok geciktim. Hani belki bir kaybetme korkusu da yaşıyor olabilir açıkçası burada. Bir türlü o adımı atamadım dediği bir süreçte. Devam edelim bakalım. Başka ne düşünüyormuş bugün sizinle ilgili? Yolculuk, seyahat, taşınmak, yeni bir düzen kurmak. Şimdi ayrı ülke, ayrı şehir olabilir. Evet, yanınıza gelmek bir yolculuk, bir seyahat olabilir. Ee, bir kısmınızda böyle yeni bir düzen kurmak. Yani düzen değişikliği, işte bir evlilik mesela ya da ciddi bir ilişkiye geçiş ya da hiç yap başlamadıysanız bir ilişkiye başlamakla ilgili düşünceleri var. Peki bunu nasıl yapacaksın? Ne yapmayı düşünüyorsun bu konuda? Kafasında güzel düşünceler var, çok olumlu düşünceler var arkadaşlar. Evet, bir yola gitmek, bakar mısınız yani? E, sizinle bir yolculuğa, bir tatile çıkmak da olabilir. Hani aynı yerdesinizdir ve ilişkiniz sürüyordur. İşte bu yolculuk, bu seyahat esnasında ciddi niyetlerini açıklayacak olabilir. E, ben hep olabilir diyorum çünkü bunlar olası gelecek biliyorsunuz. O yüzden herkes de durumuna göre alsın. E, ya da hani başlamadıysanız yanınıza gelmek ya da barışmak için yanınıza gelmek. Evet, bir yoldan gelmek de olabilir bu. Özellikle deniz mesafesi olan bir yerden de gelecek olabilir. Bunu nasıl, evet bakın güzel geliyor yani burada iletişime geçmek, evet sizinle bir uzlaşmak, anlaşmak, anlaşamadığınız, bir, birbirinizi yorduğunuz konular varsa bunları çözmek, bir ortak noktaya varmak, hatta bu bir kontrat, imza kartıdır belki de, hani evlilik gibi bir imza atmaya dayalı da bir birliktelik. Hani artık durumu bir çözme isteği var burada. <clears throat> Zaten çok geç kalmaktan da çok korkuyor.
Evet, bakın artık sizi kaybetmek istemediği için böyle ani bir kayıp yaşamamak, yaşamamak için bu yola çıkacak arkadaşlar. Eee, bilemiyorum, eee, sanki ben burada öyle hissediyorum. Yani ya ayrısınız ya hiç başlayamadınız. Eee, böyle bir, bir durum var. E, burada mesela engelleyemediği istek ve arzuları, bir türlü sizden kopamamak, hani eğer ayrıysanız bu süreçte sizi stalklamak, platonikseniz yine sizi gizli gizli takip etmek, bir şeyleri anlamaya, öğrenmeye çalışmak, yani bir vazgeçme enerjisine girse bile bunu başaramamak, başaramamak gibi bunun uyanışına geçmek var artık yani. Bir şeyleri fark etmiş, size olan bağımlılığını, e, sizden kopamadığını fark eden biri. Ve kutlama, bakar mısınız? Yani çok güzel geldi. Bu bir sözleşme kartıdır. Eee, sizinle artık sevinç ve mutluluğu paylaşmak. Evet, keyifli bir dönem. Belki cidden bir evlilik teklifi bir kısmınıza toplum içinde bunu kutlamak, e, bu adımı atmak ya da ilişkiye başlayıp kutlamak. Her türlü güzel düşünceleri var arkadaşlar. Çok beğendim. İnşallah bakalım hepiniz için böyle olsun. Ya bunun için düzenini bile değiştirebilir sizin için yani. Başka bir şehre taşınmak bile mümkün. Başka bir ülkeye taşınması bile mümkün. Peki devam edelim. Ee, ne düşünüyormuş mesela sizinle ilgili? Sizi nasıl görüyor? Siz nasıl birisiniz ona göre? Bir ona bakalım. Nasıl biri beni dinleyen sana göre? Şunu alalım. Yani uğruna yer değiştirilecek, düzen <laughs> değiştirilecek biri. Bakın yine ilk görüyor musunuz? Ya da ayrıysanız size bir yol al- almak, bir mesafe, bir adım. Ama onu kararsızlığa biraz siz de sürüklüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Sanki biraz sırt dönüyorsunuz, biraz mesafelisiniz. Belki uzak bir şehirde ya da uzak bir ülkede olmanız da onu biraz kararsızlığa sürüklüyor olabilir. Ee, nasıl görüyor sizi? Ama sizi mesela her şeye rağmen bu tılsım asını yaşamak için, yani sizinle kalıcı bir şey, köklü bir şey, bir ilişki, bir barış, belki ilişkiye başlamak, bunları yaşayabilmek için düzen değişikliği bile mümkün onun açısından. Yani bir şehir bile değiştirebilir, ülkesini bile değiştirebilir. E, sadece belki de bunu çözmeye çalıştığı bir süreçte. Yani siz buna değecek birisiniz. Ona göre çok uzun uzun sizi düşünüyor ve bir şeyleri değiştirmek istiyor. Bakalım neyi değiştirmek istiyormuş. Evet, siz azizesiniz. Yani erkekseniz azizsiniz, sessizsiniz. Ya azize enerjisi, erkekseniz azizsiniz demeyeyim, onun anlamı farklı. Ee, siz sessiz, gizemlisiniz. E, artık bunu da bir bitirmek istiyor ve durumu yönetmek, bakın imparator olmak. Yani imparator enerjisine kadın erkek fark etmez. Yöneten durumuna gelmek. Artık sizi bir ikna etmek, bir adım atmak, bu mevcut sessizliği bir bitirmek. E, bu durumdan çok yorulmuş. Sizi nasıl buluyor? Sizi çok gizemli buluyor, çok sabırlı buluyor, çok iyi niyetli buluyor, çok güzel buluyor, evlenilebilecek biri gibi buluyor. E, zaten uzak bir yolda bile olsanız, hani her şeye rağmen düzen değiştirebileceği biri olarak görüyor sizi.
Evet, çözüm arıyor bakın. Gerçekten bu destede ya bir ayrılık var ya bir yol mesafesi var arkadaşlar. Ve bu durumu çözmekle ilgili hani size adım atmakla burada netleşmiş biri var açıkçası. Evet, e, şimdi bakın burada illüzyonlar kartının altında hani sizi hazine gibi görmek var, çok değerli görmek var. Ama bu adımı nasıl atacağını bilememek ve bunun için bir çözüm arayışına girmek, dediğim gibi belki de şehrini, ülkesini değiştirmek üzere eyleme geçecek biri var. Hayatından gitmesi gerekenler varsa ya da değiştirmesi gereken her ne varsa, işidir, şehridir, düzenidir, artık onu siz biliyorsunuz. Bunu yapıp artık sizinle bir köklenmek tılsıması, bir kısmet kartıdır. Size bir teklifle gelmek, köklü bir başlangıç yapmak istiyor ve iyileşme sürecinde. Şimdi çok sıkıntılı süreçler yaşamış olabilirsiniz. Yani ayrılıktır, küslüktür ya da bir türlü başlamama enerjisi sizi çok yormuştur. Bunları o da düşünüp çok değerlendirmiş ve artık hani kalpteki yaralar şifa buluyor. Çaresiz kalınan durumlar var. Belki onun açısından da bir takım çaresizlikler söz konusuydu. Sebeplerini siz bilirsiniz. Artık bir iyileşme sürecine geçmek var ve çözüm aramak var. Çok güzel. Bakın müthiş bir tutku var burada yani. Ee, hem aşk var hem tutku var. Yani böyle çok arzulamak, sizi çok istemek. Çok istemek. Hani bu sizden vazgeçememek durumu. E bu yüzden de artık hani bu mevcut durumu bitirip sizinle bir kutlama, yine aynı kart geldi. Keyifli bir dönem yaşamak istiyor bu kişi. Ama e, çok mutsuz. Siz onu görüyorsanız çok mutlu gibi görüyor olabilirsiniz ama maske takıyor arkadaşlar. Hiç de mutlu falan değil. E, hakikati gizlemek burada, mutsuzluğunu gizlemek olur ya, hani belki ayrısınızdır, inatlaşıyorsunuzdur. Ya da nasıl diyeyim, e, hiç başlamamışsınızdır. Ama hani sanki size hiç aldırmıyor gibi yaklaşıyor olabilir. Ama burada mesela sizin tutumunuz da önemli. Yani siz de sessiz ve sakin duruyorsunuz. Siz de iletişimsiz duruyorsunuz. E, bundan kaynaklı da hani olanı olduğu gibi yansıtamayan biri bugüne kadar. Ama artık bir imparator enerjisine geçmek var. Yani artık hani her şeyi açık oyn açık oynamak, yani kartları açık oynamak, size net gelmek, net adımlarla gelmek, durumu yönetmek, yani imparator gibi. E, kadın erkek önemli değil tabii. Biri yazmıştı, kadınlara mı erkeklere mi bakıyorsunuz? Herkese bakıyorum arkadaşlar. Enerji olarak okuyorum zaten ve söylüyorum, kadın erkek önemli değil. Her videomda mutlaka söylüyorum. Kadınlar da izleyebilir, erkekler de izleyebilir.
Ee, böyle yani bu artık bu maskeyi bir çıkarmak yani ve size açık ve net olmak. Hani bugüne kadar niye adım atmıyor, niye sessiz, niye gizemli diyorsanız, hani burada bir iyileşme süreci bu sessizlikte, bu ayrılık sürecinde mesela böyle bir durum da var. Yani çok düşünüp taşınıp bu sessizlikte artık bir iyileşme, bir netleşme, tutkuları doğrultusunda bu sessizlik dönemini değiştirme, sizinle bir başlamak, evet, e, bunu da kutlamak, mutlu olmak, e, gizlediği, sakladığı durumları artık açığa çıkarmak, sizi çünkü hazinesi gibi görmek var ve bir çözüm arayışına da girmiş. Gayet de güzel. Aferin ona diyelim. Bugüne kadar o beni unuttu falan diye düşünüyorsanız aslında unuttuğu falan yok arkadaşlar. Gayet de düşünüyormuş sizi ve bir sessizlikte bir iyileşme süreci de yaşamış. Bakalım bilinçaltında başka ne varmış size? Ne var beni dinleyene başka? Bak yine aynı kart geldi. Yolculuk, seyahat, taşınmak, yeni bir düzen kurmak. Ay çok enteresan ya. Arkadaşlar gerçekten farklı bir yerden sanki yanınıza geliyor ve hadi aynı yerdesinizdir o zaman yeni bir düzen kurmak, yani burada bir evlilik, bir ilişkiye başlamak vaat ediyor kartlarım. Ruh eşi, bu da mı gelmişti? Alınacak dersler, güçlü aşk duygusu, aşk acısı, inişli çıkışlı bir ilişki. Yani bilinçaltında bunlar dönüp dolaşıyor. Bakın gözünüzün önünde karıştırıyorum. Aynı kartlar geliyor. Enerjiyi görüyor musunuz arkadaşlar? Çok enteresan. Yani bu inişli çıkışlı, küslü barışlı, bir türlü başlayamamış, bir yakınlaşıp bir uzaklaştığınız bir ilişki türü. E, artık burada alınacak dersler dedim ya, zaten almış o dersini. Yani bir iyileşme, şifalanma sürecine girmiş ve burada ruh eşi olarak da sizi görmek var gerçekten. Çok güzel geldi. Gerçekleştirmek istenen her neyse onun için çareler aramak, bu yolda gizli bir çaba sarf etmek, saklanan bilinmeyen gerçekler, maskeli geliyor dedim. Siz dedim ya hani e, beni unuttu artık gelmez diyor olabilirsiniz. O kendi hayatına bakıyor diye, diyor olabilirsiniz ama burada gizli gizli çabalar, çünkü zaten bir maske kartı da geldi. Hani arka planda bir çalışmak var size adım atmakla ilgili. Gerçekleştirmek istediği şey sizinle e, birlikte olmak. Peki, güzel. Hiç ummadığınız bir anda gelebilir. Peki kalbinde ne var beni dinleyene? Hangi duygular var kalbinde? Bugün klasik tarot destesinden bakıyorum arkadaşlar. Kalbinde ne var? Evet, inat var, soğuk savaş var, öfke var. <laughs> Size de kızgın. Azize geldiniz ya, sessiz, gizemli. Tutkular var. Yeni yeni canlanan, filizlenen tutkular var. Ama burada ego savaşları var ve öfke var arkadaşlar. Yani bir sabırsızlık enerjisi de olabilir. Hani geciktiği için bazı şeyler ve imparator artık duruma el koymak istemek. Bu gelgitler, korkular, bunlardan bir çıkmak istemek var. Devam edelim bakalım.
Çok güzel geldi bugünkü enerjiler. Evet, telafi bakın. Yani bir özür dilemek, kalbinizi almak, duygularda ne var? Çok inatlaşmış, çok soğuk savaş, çok sessiz kalmış olabilirsiniz. Aranızda çekişmeler olmuş olabilir. Ee, sanki bu, tabii ki yani bunun hiçbir zaman kazananı olmaz. İki taraf da yıpranır. Bundan dolayı da bir telafi, yani bir özür dilemek, bir gönlünüzü almak. Kılıç şövalyesi, öfke, hayat ağacı. Hmm. Şimdi sizinle sağlam bir ilişki kurmak istiyor. Bakın hayat ağacı, yani kalıcı köklü bir ilişki istiyor. Bunu bir anda da yapabilir, yani kalpte bu var. Biraz da öfkeyle de yapabilir. Çünkü sanki bir süreç var aranızda, yani bayağı bir sessizlik, bir inatlaşma, bir soğuk savaş süreci. Artık bunu bitirmek üzere ani bir kararla eyleme geçmek, öfkeyle de olabilir. Ee, ama bir anda verilecek bir kararla bu hayat ağacını kurmak, yani nedir? Köklü ve sağlam bir ilişki, kalıcı bir ilişki, yani tılsımların enerjisi açıkçası. Ama evet, korkuları da var. Şimdi biraz da ürküyor arkadaşlar. Bilmiyorum ne yaşadınız. Değnek prensi hani biraz ürkektir. Ama hani çok da e, hoştur, yani güzeldir. Tutkularla bir yeni başlangıçtır. İçinizi açacak, ısıtacak bir başlangıç. Ama biraz da e, korkular var, yani belirsizlikler var. Sizin tavrınızda bilemiyor bence. Bu yüzden de bir korku da çalıştırmak. Evet, burada şimdi güç kartı, evet, egoları anlatır, egoları bastırmak olabilir. E, sandıklara sakladığı bir takım duygularını açığa çıkaracak olabilir, kilitlediği, egosunu yenip de bunları size açığa çıkaracak. Şimdi bakın burada imparator olarak geldiği için biraz egolu birinden söz ediyoruz açıkçası. Yani imparator gider ve alır. Hani alamamak diye bir şey söz konusu değil. Anlatabiliyor muyum? Belki siz çok inatlaştıysanız onun böyle bu anlamda gururunu da kırmış olabilirsiniz. Ee, şimdi böyle artık bir iyileşme süreci, bu egosunu bastırıp hani çaresiz de kalmak var burada. Çünkü sizi çok istemek var. Çünkü bir şifalanma süreci de var. Bir şeyleri yeni yeni anlamak. E, bu yüzden de bu sandıklara gizlediği duygularını açmak size, egosunu e, bastırıp artık egodan vazgeçip e, kilitlediği duygularını diyeyim, sandıklara kilitlediği duygularını açmak ve size duygularını anlatmak istiyor. Evet, asılan adam bu bekleme sürecinde de ruhsal bir uyanış olabilir. Tapınak kartı geldiği için çok dua ediyor olabilir ya da meditasyon yapıyor olabilir. İşte bir aydınlanma süreci, kendini iyileştirme, bir şifalandırma sürecinde ve bağımlılık bakın. Bu imparator size bağlı. Kadın erkek önemli değil. Enerji olarak söylüyorum. E, bağımlı yani demin de geldi işte. Kendini geri tutmak istese bile olmamış, başaramamış bu sessizlik sürecinde bir geri dönüş görüyorum ben burada size. Ya da başlamadıysanız başlamak. E, şimdi bakın sizinle gerçekten mutlu olmak istiyor. Yani bu mutluluğu çok ister.
Ee, ama işte biraz karamsar, biraz tedirgin, biraz gelgitli. E, bence sizin duygularınızdan emin değil ama hemen soralım yani. Güzel, duyguları güzel, sizinle mutlu olmak, aşk yaşamak çok güzel. İstiyor, kalpte bunlar var. Ama niye bu kadar gelgitlisin onu soralım bakalım. Sizden mi korkuyor yoksa kendi hayatında mı bir sıkıntı var? Neden bu kadar gelgitlisin? Neden bu kadar gelgitlisin? Neden bu kadar tedirgin ve korkaksın adım atmak konusunda onu söyle bize. Çok zaman geçmiş arkadaşlar. Sanki böyle uzun zamandır bir arada değilmişsiniz siz. Çok zaman geçmiş ee, ve hiç duygu yansıtmamış olabilir. Biraz da Kupa Kralı'nın enerjisi e, azdır yani pek eyleme geçemez. Burada duyguları açmakla ilgili sıkıntısı olan birini görüyorum ben. Kolay kolay yansıtamaz duygularını ve sanki böyle çok uzun zamandır sürece bırakılmış, zaten sabırsızlık kartıyla da geldi ya. E, bundan kaynaklı yani bir aile düzeni kurmakla ilgili, bir birliktelikle ilgili e, biraz eylemsiz yani süreç girdiği için araya e, bir takım korkuları ve çekinceleri var. Hani neden bu kadar korkuyorsun? Süreçten kaynaklı, çok ertelemekten kaynaklı. E, bilemiyorum tabii rahatsızlığı da olabilir kılıç onlusu geldiği için. Psikolojik olarak da rahatsızlık yani karamsarlık, böyle yoğun bir karamsarlıktan söz ediyorum, olabilir. Evet, gerçekten hani çok böyle bir uzaklaşma, soğukluk ki ayrılığı kendisi de seçmiş olabilir. Kendisi sizden uzaklaşmış olabilir. E, yeterince açık, net, cömert olmamış olabilir. Tabii ki burada sizin tavrınız gerçekten önemli. Bir ayrılık var evet ya da bir başlayamamak var. Bu da bir nevi ayrılıktır ama süreç çok uzamış yani burada. Gerçekten çok. Süreci fazlasıyla zamana bırakmak var. Bilmiyorum ne zamandır mesela platonikseniz belki altı aydır bakışıyorsunuz, bir türlü başlayamadınız. Mesela ayrısınız belki, bilmiyorum bir yıl oldu, belki iki yıl oldu. Anlatabiliyor muyum? Böyle uzun süreçlerden söz ediyorum. Çok uzatmak. Ha mesela siz daha önce de böyle küs barış yaşıyorsunuzdur. En fazla bir haftada barışıyorsunuzdur mesela ama üç hafta olmuştur şimdi. Hani bu da sizin için uzun bir süreçtir. Anlatabiliyor muyum? Biraz göreceli yani. Ee, burada süreci gereğinden fazla uzatmak ve burada sizin öfkenizden korkmak bakın. Yani öfke doğuracak bir durum var burada. Bundan korkmak ve bakın yine bağımlılık. Ya bu kişi sizden ne yaparsa yapsın kopamaz yani. Sizi ne kadar üzerse üzsün. Kendini kurtarmak istemiş olabilir bu uzun ayrılık sürecinde.
Ama bir türlü bunu başaramamış arkadaşlar. Gerçekten başaramamış ve affedilmek istiyor. Yani sizinle tekrar bir araya gelmek, yeniden bu ilişkiyi yaşamak, pişmanlık var burada. Hani niye bu kadar korkuyorsun? Çünkü süreç. Artık bu mutsuz, eylemsiz, e, nasıl diyeyim, depresif enerjilerden çıkıp hani sizinle bir keyifli dönem kutlamak, eğlenmek, sevinci, mutluluğu da paylaşmak çok istiyor da yapacak gibi değil yani. Engelli de olabilir, evet. E, ya da aradan o kadar zaman geçti ki yüzüm yok, ben nasıl gideceğim ona da diyor olabilir. Burada kendine kızmak da var açıkçası. Ama bu uzun süreçte de hani anlamış ki sizden kopamayacak. Peki ne olacak? Ne olacak yani? Burası biraz <laughs> karıştı arkadaşlar. Gerçi güzel. Pişman olup anlaması ve çekinmesi, korkması mesela arkasını dönüp giderken bence hiç de korkmadan, çekinmeden, sizi düşünmeden gitmiş yani, öyle görüyorum. Bir yudum çay aldım. Peki bir bakalım. Ne olacak peki Rumicim? Hangi mesajları verirsin? Yani bu kişi istiyor da sabırsızlık. Yani bir anda aklına esmiş gelmiş, özlemiş, anlamış, fark etmiş. Şimdi de uzun zamandır sanki bekleten o değilmiş gibi e, sabırsızlanıyor. Yani bir an önce olsun. Tam bir imparator enerjisi arkadaşlar. Hep dediği olsun ister. Tabii siz hala onu bekliyor musunuz? O da ayrı konu. Rumi'ye bir soralım. Bir tane aklımızdaki kişi için ne olur bu işin sonu? Değnekleri nasıl bakar mısınız? Ben polo sopasıyım ve sen topsun. Yani burada biraz ego var. Bakın değnek zaten egolu bir karttır. Tutkulu bir başlangıç evet var. İstiyor aklınızdaki kişi ama diyor ki ben polo sopasıyım sen topsun. Yani ben gelirim. İstediğim zaman giderim, istediğim zaman gelirim. Enerjisi var burada. Tam bir imparator enerjisi. Yani bilmiyorum sizin işinize gelir mi ama hiç olmazsa burnu sürtülmüş diyebilirsiniz. Size de diyor ki dinarların ikilisi, alametlerindeki yıldızlarla dönerim. Yani siz burada bir denge, bir uyum sağlamak ya da şöyle söyleyeyim akışa bırakmak var yani. Siz biraz akışa bırakmışsınız. Hani bir gelsin bakalım nasıl gelecek yani? Hangi alametlerle gelecek? Tutkuyla mı gelecek, sevgiyle mi gelecek, köklü bir ilişki için mi gelecek? Hani ben de ona göre tavrımı belirlerim diyen bir haliniz var. Sonuç ne olur Rumiciğim? Dinarların padişahı. Bak benim oyunum ne kadar harika, elbisem olağanüstü güzel, sonuç güzel. Bakın burada köklü yani bir birliktelik, ciddi bir birliktelik, bir evlilik teklifi. Çünkü tılsım kralı olarak geldi. Güven verici bir şekilde gelmek ve burada kendini beğendirmek için de bak benim oyunum ne kadar harika, elbisem olağanüstü güzel. Hani yaptım ben bir sürü hatalar ama bak ben reddedilecek insan mıyım? Artık dize geldim. Hani seninle böyle evlenmek istiyorum, ciddi bir ilişki istiyorum, sana güven verici bir ilişki yaşatmak istiyorum, seninle köklenmek istiyorum deyip kendini beğendirmeye çalışacak biri var arkadaşlar. Çok güzel geldi. Peki bir de konuşturalım bakalım o zaman.
Neler diyecekmiş size? Sonra bir de olası gelecek yaparım tabii ki. Neler söyleyeceksin beni dinleyene? Sanki bir pişmanlık var zaten gördük de. Hareket. Hangi tarafa gidersem gideyim kendimi hep sende buluyorum diyor. Gerçekten öyle, hani bir bağımlılık var ya, e, belki yaşadı hani bu ayrılık sürecinde başka ilişkilere de gitmiş olabilir. E, ama yine dönüp dönüp size gelmek var yani. Belki de her ilişkide sizi aradı mesela, bu da olabilir. Benlik, yoruldum ama devam etmem gerekiyor. Yani benliğini bir parlatması lazım. Ego, inkar etmiyorum, meydan okuyorum. Çok egolu biri. Evet, zaten meydan okumuş size zamanında. Siz de karşılık vermişsiniz. Erdem, anlayışın altında eziliyorum. Sizden erdem bekliyor açıkçası, göstermiyorsanız bile anlayış bekliyor. Gerçeklik. Yaşayarak öğreneceğimiz birçok şey var. Gerçekten de pek çok şeyi yaşayarak da öğrenmiş gibi, çünkü bir şifalanma sürecine girmiş arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle bir aylık süreçte bu kişi zaten çok sabırsızdı. Sanki bir hamlesi olur gibi ama soralım biz yine. Bir aylık süreçte bir hamle olur mu? Beni dinleyene bir adım atar mı? Bir bakalım. Oo, güneş. Başka kart çekmesem de olur bence. Bir hamle var arkadaşlar. Çekmeyeceğim başka. Barışma, kavuşma, hiç başlamadıysanız başlama, pozitif enerjilere geçme, olumlu enerjilere geçme, aydınlanma, netleşme çok güzel geldi. Başka, yani güneş en olumlu karttır. Şu bir aylık süreçte evet size bir adım var. Ayın on dokuzuna da özellikle dikkat edin Eylül'ün. Sanki böyle bir adım gelecek, bir mesaj, bir iletişim sizi aydınlatacak, sizi netleştirecek bir adım var. Çok güzel geldi. Peki o zaman şöyle yapalım. Hadi ben size mesaj çekeyim sistemden, anahtar destemden. Bakalım hangi mesaj geliyor beni dinleyenlere aşk hayatıyla ilgili. Aile. Sorduğun soruların cevabı ailende ya da atalarında olabilir. Ailenle aran iyi değilse her konuda zorlanman normal. İmkansız gibi görünse bile affedici ol. Yaşadığın zorlukların senin ruhsal olgunlaşma sürecine hizmet ettiğini unutma. Bazen yakınlarını dinlemelisin. Aile büyüklerin haklı olabilir dedi arkadaşlar. Artık bu mesaj kime gidiyor bilmiyorum. Burada aile büyüklerine de danışanlar varsa bir şekilde dinleyin. Bir aşk mesajı çekelim. Bakalım hangi aşk mesajı geliyor size. Bunlar da sıcakta eğilmiş. Heh, şöyle yaptık. Hangi aşk mesajı geliyor size? Beni dinleyene bir aşk mesajı istiyorum.
Aşk tılsımı. <laughs> Aşk tılsımı yapabilirsiniz arkadaşlar. Yeni ay zamanı yatak odanızda ilk gördüğünüz yıldıza bakıp dilek tutun. Defne yağı ile tütsü yakın. sekiz adet defne yaprağını yastığınızın altına koyun. Rüyanızı sabah not alın. Kayın ağacı dalı, meşe ağacı dalı, kestane ağacı dalı, selvi ağacı dalı toplayın. Evde bunları yakın. Yaktığınız tava ile yatak odanızda dönün dedi. Böyle bir ritüel eğer istiyorsanız bu kişiyi. Şimdi bir Başak yeni ayı var. Ayın on beşindeydi galiba. Tam emin değilim. E, o dönemde hani bir yeni ay yapabilirsiniz. İstiyorsanız tabii arkadaşlar. Ritüellere meraklıysanız. Hmm, bir de ne yapalım? Bir de melek mesajı alalım ve bitirelim arkadaşlar açılımı. Bir de melek mesajı istiyorum bu destemden. Bakalım hangi mesaj geliyor size meleklerden. Yeni bir dünya arkadaşlar. Meleklerin senin için yeni bir dünya yaratıyorlar. Işık, bolluk, güzellik dolu bir dünya. Bunu hak ettin arkadaşlar. Yeni bir dünya ne demek? Hiç başlamadıysanız başlamak. Ayrıysanız kavuşmak, bir araya gelmek, mutlu zamanlar. Sizin bir düzen değişikliğiniz var. Zaten aklınızdaki kişi de bu düzen değişikliğini düşünüyor hep farkındaysanız. Sürekli bir yanınıza gelmek, bir düzen değiştirmek. Sizin de düzeniniz değişiyor. Yani gelsin, kabul ederseniz, çok güzel çıktı bu açılım. Alın kabul edin uyumlandıysanız. Kabul ederseniz o düzen sizin için değişecek arkadaşlar. Mutlu bir düzene, ışık, bolluk ve güzellik dolu bir dünyaya adım atıyorsunuz. İnşallah da hepiniz için böyle olsun arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadar. Dinleyip zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiler.